Arkadaşlar Erdal diyor ki bu resimdekiler ben değilim. Aynen böyle söyledi bize. Evet Erdal kardeşim, bu resimdekiler sen değilsin.
Sanırım evet, ben değilim.
9 ay mı? 8 ay mı abi?
8-9 ay, evet.
8 kaç ay abi? Kaç? 8 mi 9?
9 ay.
9 diyelim. 9 diyelim. Yuvarlayalım abi. Sıkıntı yok. 9 ay öncesinde Erdal'dı bu görüntüler arkadaşlar. Şurada görüyorsunuz. Çok az bir saç birikintisi kalmış.
<laughs> Hiç yok.
Genetik olarak <laughs> yatkınlığından dolayı ne yapmış Erdal kardeşim? Komple saçlarını kaybetmiş. Yaş kaç abi?
Yaşım 23.
23 yaşında Erdal kardeşimiz. Evet arkadaşlar, çok genç yaşta saçlarını döken birçok arkadaşımızı görüyoruz. Tamamıyla testosteron hormonunun vermiş olduğu bir ızdırap bu. Doğru mu?
Aynen öyle.
Ama Erdal kardeşim artık bu manzarayı %50 olarak unuttu. Doğru mu abi? %50 olarak unuttu.
Fazlasıyla.
Erdal kardeşimin bugünkü görüntüsünü görmek istiyorsanız videonun devamını izlemeniz gerekecek. Çünkü Erdal kardeşimiz artık burada ve saçlarını tarıyor.
Artık böyle.
Kardeşim hoş geldin.
Hoş bulduk abi.
Erdal sana şöyle bir bakalım abi.
Bakalım abi.
Müsaadenle.
Tabii.
Saçları taramışsın abi, doğru mu?
Taradım abi, fön çektim.
Fön çektin abi.
<laughs> Wax sürdüm.
Wax sürdün.
Evet.
Hah, yakışır. Bunu her gün yapıyor musun artık?
Her gün yapıyorum.
Önce ne yapıyordun önce?
Hemen hemen. Önce ben aynaya bile bakmıyordum.
Bakmıyordun.
Özgüvenim yerinde değildi. Artık ben kendim değildim onun.
Bir stres yaşatıyordu değil mi?
Stres. Fotoğraf falan atmıyordum Facebook'a.
Atmıyordun. Instagram, Facebook hepsi boş geçiyordu.
Aynen, hiçbir şey yoktu. Instagram hesabım bile yoktu artık.
<laughs> Çok güzel ya. Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi sabah bir kalkıyorum abi. Aynanın karşısına geçiyorum.
Alışveriş merkezinde elinde kolayla bile fotoğraf çektiriyor artık arkadaşlar.
Evet.
Boru değil yani.
<laughs> Aynen öyle.
Abi bir göstereyim şu manzarayı tekrar. Erdal kardeşim eskiden saçlarını tarayamazken böyleydi arkadaşlar. Erdal kardeşim Erdal Bakkal gibiymiş.
Yani aynen hiç.
He, doğru mu? Erdal Bakkal saçlı mıydı? Saçlıydı herhalde.
Yok, hafif az saçlıydım.
Neyse hatırlamıyoruz. Umurumuzda da değil. Arkadaşlar.
Biz bunları düşünmüyoruz.
Ha, aynen öyle düşünmüyoruz. Erdal bu saçlarına ne oldu abi? Şunlar.
O saçlar orada yerinde duruyordu abi. Ekimden sonra da oradaydı.
Duruyor değil mi? Hala duruyor.
Evet, hala duruyor.
Bunu sen bilebilirsin.
Onlar bir doğal görünüm kazandırdı bana.
Aynen öyle. Müsaade edersen yakından bir göstermek istiyorum.
Tabii göstereyim abi.
Arkadaşlar bakın sen öyle kal abi. Erdal kardeşim saçlarını bildiğiniz havalara dikmiş abi. Aynen öyle.
Aynen öyle.
Tepeden bir göstereceğim kardeşim müsaadenle.
Tepede ikinci seans.
Arkadaşlar bakın şurası bir seans uygulanan bölge. Şu abi taş gibi olmuş. Ne kullandın ya? Nasıl bir sprey bu? Tepe bölgesi şurası. Burası ikinci seansa ihtiyacı olan alan arkadaşlar.
İple çekiyorum ikinci seans.
İnşallah abi. Şimdi bir de enseni göstereyim müsaade edersen. Kardeşim ensen hay maşallah hay maşallah. Görüyorsunuz arkadaşlar.
Belli bile değil ya.
Ha Erdal kardeşim senden ricam kendi elinle enseni bir kurcala abi.
Evet.
Buyurun arkadaşlar. Bu enseden kaç kök hatırlıyor musun?
2863.
2863 kök alındı arkadaşlar.
Aynen öyle.
Niye sana dedim kendi elinle yap diye. İnsanlar maalesef Fotoğraf görmeye artık bıktılar fotoğraf görerek.
Aynen öyle abi.
Photoshop'lar, topikli saçlar, bilmem neler görüyorlar. Abi gram topik var mı?
Yok abi.
Hiçbir şey yok. Sadece sprey var, jöle var, her neyse fön var, wax var falan filan.
Wax var. Aynen öyle.
Konuyu daha fazla irdelemeye gerek yok. Üç kağıt olmadığını göstermek için özellikle diyorum ki sen kendi elinle kurcala diyorum. Abi neler değişti hayatında?
Abi kendime güvenim geldi ya. Ben buradan hani benim gibi olanlara sesleneyim. Hiç öyle üzülmesinler. Artık dert etmesinler yani. Ben öyleydim. 2 sene sayfayı takip ettim.
Evet.
Buraya geldim ve hiçbir şey sormadım. Tamam dedim, yaptıracağım. Yaptırdım. Çok da mutluyum.
Beni bu işten bir kurtarın dedin. Ha?
Aynen öyle.
<laughs> Allah razı olsun.
Hakan Bey ve ekibinden Allah razı olsun. Şu anda çok neşem yerinde yani. Aşırı şekilde.
Keyfin yerine geldi değil mi?
Çok şükür.
Bitti o iş.
Çok şükür.
Sabah kalkıyorsun, saçlarını tarıyorsun falan.
Aynen öyle.
Kızlarla artık diyaloğun daha da farklı.
<laughs> O konulara girmeyin.
<laughs> Arkadaş aynen öyle. Şimdi Erdal kardeşim ne yapıyor? Saçlarını tarayabildiği için bir erkeğin en önemli aksesuarı saç ve sakal arkadaşlar. Beni tanıyanlar bilirler. Ben de sakalıma ve saçıma çok özen gösteririm.
Yani.
Aynı şekilde bu duyguları hissedebiliyorum. Niye? Saçın bile düzgün olmadığı zaman insan kendini kötü hisseder.
İnsan evet hisseder.
Doğru mu? Tarıyorsun abi saçlarını artık.
Çok şükür, Allah'a şükür ya. Çok iyi.
Şu hani hep sorulan sorular var. Onlardan bir iki tanesini yönelteyim. Ne bileyim saçlar kopuyormuş. Saçlar taranamıyormuş.
Abi hiçbir şey yok yani. Öyle bir çekiştireyim de.
Buyur. Tertemiz istediğin gibi. Şeyde <laughs> saçları tararken falan böyle dimdik duran bir saçın var mı?
<laughs> Yok yani.
Çim adam oldun mu?
Hiç öyle bir, Allah aşkına hiç öyle bir şey derdim yok ya.
Olmadı. Olmadı.
Ne tarafa çevirsem o tarafa yatıyor yani.
Elhamdülillah. Aynen öyle. Aynen öyle. Arkadaşlarım falan tepkileri nasıl?
Düzgün şekilde.
Dostlar, arkadaşlar, aile.
Ya ben biraz erken döküldü böyle bir sene içinde hepsi gittiği için.
Hı hı.
Hani çok kişi de görmeden hemen açıklığı kapattım. O konuda çok şanslıyım ama görenler de saçım mı dökülüyor diyorlar arkayı görüp.
Evet. Diyor arkayı görünce değil mi?
Ha, aynen öyle. Hani fark eden bir şey evet diyorum.
Evet de, evet de sadece tepem döküldü de.
<laughs> Tepem döküldü diyor ama bazıları da inanmayanlar vardı tabii.
<laughs> Evet, evet.
Böyle ilk ektirdiğim zamanlar yok ya ne çıkacak falan diyorlardı.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Şimdi bu halimi gördüklerinde dudakları parmaklarını ısırıyorlar artık yani.
Ya ya ya. Şimdi aynen öyle.
Çok soru yöneltiyorlar.
Biz üçkağıtçıyız abi. Kandırıyoruz insanları.
Estağfurullah.
Kimseye söyleme gerçekleri. Arkadaşlar Erdal kardeşimizi gördünüz. 9 ay oldu herhalde. 8,5 falan filan.
Oldu.
Onun hesabını yapıyorduk biz az önce.
Evet. Rahat oldu.
Gerek yok hesap yapmaya. Bir yıl tamamlanıncaya kadar o bölgede saçlar gelmeye batıyor değil mi?
O hala var zaten, geliyor. Diplerinde batıyor elime değince.
Süper.
Evet.
Süper. Aman gelsin abi.
Hala var Allah'a şükür.
Senin gibi genç kardeşlerimiz için çok daha büyük bir problem bu.
Vallahi hiç üzülmesinler bence de.
Ha, beklemelerine de gerek yok.
Buraya gelsinler yani. Ben bizzat görüşürüm.
İnşallah. Heh, Allah razı olsun. Erdal kardeşimiz Konya'da. Arkadaşlar görmek isteyen herkese de numarasını verebiliriz. Cumartesi toplantılarını görebilirler.
Tabii tabii.
Doğru mu kardeşim?
Tabii ki. Facebook'tan da yardımcı oluyorum zaten. Elimden geldiğince yazıyorum.
Facebook'tan da elinden geldiğince.
Evet.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Rica ederim.
Abi tekrar teşekkür ediyorum. Çok sağ ol.
Rica ederim abi. Sağ ol, Allah razı olsun.
Erdal kardeşimize teşekkür ettikten sonra gözünüzdeki kalacak son manzara Erdal'ın eski hali olsun istiyorum. Arkadaşlar Erdal eskiden böyleydi. Burası İstanbul Transplus. Sihirli çayımızı içmeye herkesi bekliyoruz.